Merhaba, bu videomuzda içindekiler tablosunu kolaylıkla nasıl oluştururuz onu anlatacağım. Daha önceki videolarda gezinti bölmesinden bahsetmiştim. Gezinti bölmesi görünüm sekmesinin altında hemen buradaydı. Tıkladığınızda karşınıza bir pencere geliyor. Bu burada kalsın. Şimdi içindekiler tablosunu ekleyeceğimiz yere geliyoruz. Buraya boş bir sayfa eklememiz gerekiyor. Ekle seçeneğinin altından boş sayfaya tıkladığınız zaman boş sayfa oluşuyor. Yine yanda yukarıda sayfa düzeni seçeneğinin altından yine yukarıda yanda başvurular sekmesinin altında bakın içindekiler kısmı var. Buraya tıkladığınızda yine karşınıza bir pencere geliyor. El ile tablo, otomatik tablo 1 ve otomatik tablo 2. Bunlardan herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Biz daha kolay olanı seçelim. Otomatik tablo 1 tıkladığınızda bakın kendiliğinden içindekiler kısmını oluşturuyor. Tablodaki başlıklarınızı görebiliyorsunuz. Yine tabloya tıkladığınızda bakın burada bağlantı için CTRL ve tıklat yazıyor. Bu şu demek, klavyenizden CTRL tuş Bu şu demek, klavyenizden CTRL tuşuna basılı tutuyorsunuz ve mouse'unuzla tıkladığınız zaman bakın direkt 4. sayfaya geliyor. Yine bir tane daha yapalım. Kontrol tıklatıyoruz. Bakın direkt sayfaya geliyor. Örneğin belgenize eklemeler yapmanız gerekiyor. Sayfa numaraları arttı, değişti ya da yeni bir başlık veya bölüm katmak istiyorsunuz. Bunun için geliyorsunuz. Tabloya tıklıyorsunuz. Tabloyu güncelleştir dediğiniz zaman bakın buradan içindekileri güncelleştir penceresi geliyor karşınıza. Buradan yapabiliyorsunuz. Bir örnek yapalım. Buradan yine aşağıdan yeni bir sayfa ekleyelim. Ekleden hemen yukarıda ekleden boş sayfaya tıklıyorum. Yeni bir boş sayfa yarattı. Yine yukarıda başlığıma bir bölüm ekliyorum. Hemen yukarı içindekiler tablomuza çıktığımızda tabloya tıklıyoruz. Tabloyu güncelleştir diyoruz. Bakın iki seçenek sunuyor. İki seçenek çıkıyor karşınıza. Yalnızca sayfa numaralarını güncelleştir ve tüm tabloyu güncelleştir. Yalnızca sayfa numaralarını güncelleştir derseniz en son o eklediğimiz değişiklik tabloda gözükmez. O yüzden tüm tabloyu güncelleştir diyoruz. Tamam'a tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi buraya önemi geldi.
Yine yukarıda başvurular sekmesinde içindekiler kısmına tıkladığım zaman aşağıda içindekiler tablosunu kaldır var. Bu seçeneğe tıkladığınızda tablo gidiyor. Yine içindekiler tablosunu ekle dediğimiz zaman karşınıza bir pencere geliyor. İçindekiler tablosunu düzenleyebileceğiniz, kendinize göre bir tablo yaratabileceğiniz bir yer. Buradan biçimlerden değişik yazı tiplerini ayarlayabiliyorsunuz. Modern, resmi, modernde kalsın ya da basitte kalsın. Sayfa numaralarını göster ya da gösterme seçeneğine tıklayarak kaldırabilirsiniz. Sağ hizala diyerek numaraları sağ hizalayabilirsiniz. Yine buradan bakın çizgi oluşturabilirsiniz. Çeşitleri var. Yine buradan sayfa numaraları yerine köprüler kullan diyerek web görünümü şeklinde yapabilirsiniz. Ve düzeyleri buradan arttırabilirsiniz. 3 düzey. Tamam dediğinizde yine kendi oluşturduğunuz içindekiler tablosu karşınıza çıkıyor. Yine yukarıdan içindekilere tıklayıp tabloyu kaldırabilir ve buradan otomatik tablo ekleyebiliyorsunuz.